Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel bakın hangi ünlümüze benzetildi ve bakalım sizlerin yorumlarınız ne olacak? Hangi ünlümüz daha güzel ve daha muhteşem? Biliyorum herkes her iki ünlünü çok seviyor ve onlardan e, muhteşem görüntülerin gelmesi için çok seviyorlar böyle e, paylaşımları ve Hande Erçel'i ise Hülya Avşar'a benzettiler e, ve bakalım ne kadar benzemiş, sizler ne kadar benzetiyorsunuz ve hangisini daha çok güzel buluyorsunuz? Sizler için mükemmel bir video ve bakalım sizlerin yorumlarınız ne olacak? Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Hande Erçel mi yoksa Hülya Avşar mı daha çok güzel? Yorumlarda yazıp bildirebilirsiniz.